Merhaba arkadaşlar. Bu videoda zemin izolasyonu için alüminyum film kaplı cam yünü uygulaması, yerden ve duvardan ısıtma sisteminin montaj işleri, son olarak da bu işlerin bitimini takiben zeminin kaplaması işlerini anlatacağım.
Zemin hazırlığı, yandaki duvarlar hazırlığı şu arka kısmın ilk etabı için bitmiş oldu böylelikle. Şöyle göstereyim. Ne yaptım? Şu devam eden zemindeki çıtaları duvarlara doğru devam ettirdim. Çünkü bu arada şu boşluklarda bizim cam yünü izolasyon malzememiz olacak. Devamsallık anlamda da bu şekilde devam etmesi önemliydi. Arka tarafında bu tarafta tamam. Şimdi şu ayak bastığım yerlerdeki kısmı öncelikle bitireyim. Arkasından da şuradaki e, cam yünlerini falan işte e, güneş paneli boşaltıp bu alanı. Şu arka tarafı e, bitireceğim. Şimdi minibüs bir geçsin. Tam videoya başlıyorum. Arabalar geçiyor. Neyse dur. E, şimdi klima için e, kanalı geçirdik. Spiral daha doğrusu şöyle şuradan. Biliyorsunuz burada eskiden bir e, petek vardı aslında, peteği. O peteği söktüm. <laughs> Zorlu mücadelelerle söktüm. İki tane delik var oradan. Bir tanesinden işte şundan e, L P G otogaz içeri girecek. E, şundan da klimanın e, elektrik hattı var bunun içerisinde de. E, çünkü orada bir dış ünite e, planlıyorum. L P G otogazın yan tarafında. Hattı da böyle çektim. Tek hoşuma gitmeyen kısmı şurası oldu. Yani e, burası tam doksan derece gibi bir şey oldu böyle. Normalde daha büyük açılı yapmak lazım ama şartlar tabii buna e, uygun değil burada. O sebeple böyle oldu. Çok hoşuma gitmedi. İleride bir problem olsa mecburen bunun içerisinden bir kılavuz hat geçirip öyle e, kabloyu diğer tarafa çekeceğiz. Zemindeki e, boşlukların ölçülerini aldım. Plak plaka kesiyorum. E, böyle daha kolay olacağını düşündüm. Ne kadar küçük plakalarla uğraşırsam o kadar daha kolay olacaktır. E, çünkü bu plaka çok büyük. E, yani bunu e, tek tek ölçü alıp ölçüye göre yerinde kesip tek parçanla buraya koymak çok zor olacaktı. Ne kadar? iki yirmiye yüz yetmiş. E, bayağı büyük bir plaka yani. Yani şimdi kesme başlıyorum. Bir kısmı zaten kesmiştim şurada. E, iki parça kaldı. Büyük parça. Bir tane de şu küçük kapak parçası var. E, sonra da şuradaki zemindeki bütün kontraplaklar, e, kava kontraplaklar kesilmiş olacak. E, bu plakaların kesme işi bitti. Nereler hariç? Şu e, eğimli yerler hariç. Şunun arkasındaki, e, bir de bu tekerle arkasındaki yer hariç. Bunu da e, kestiklerim, ölçtüklerim yerine koyduktan sonra yerinde ölçü alıp öyle keseceğim. Ha bir de şu kısım da var, onu da unuttum. E, <laughs> şu yine tekerin bu yüzü. Bunları da yerinde ölçü alıp da keseceğiz. Evet. Şimdi deneme için bu plakaları buraya koyacağım. Bakalım e, tam oturuyor mu, oturmuyor mu? E, bir gözle görelim önce.
Cam yünü uygulama konusunda doğru yolu deneme yanılma yöntemiyle buldum. Her hücrenin ölçüsüne uygun kesim yapıp o şekilde cam yünü serilmesi benim için daha kolay oldu.
Yani ufaktan bir başladım ama nasıl yapacağım konusunda hiç fikrim yok. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bazı şeyler de ne diyorlar? Kervan yolda dizilirmiş e, diyorlar. E, böyle biraz yapıp deneme yaptıkça ortaya çıkıyordu. Şu mesela duvardan başladım. Bu hata yerden başlamak lazımdı. Bütün parçayı koydum. Ee, öyle serim dedim. O da bir hata. Ee, böyle e, kare kare ölçü alıp e, o ölçüleri dolduracağız. Birleşim yerlerinde alüminyum bant almıştım ben. Ee, yine yansıtma özelliği olsun, ısı yansıtma özelliği olsun diye. E, aradaki yerlerde onu koyacağız şimdi. Evet, acemilik. Ee, biraz sürdü bu ilk yaptığım şey. E, tamamen acemilikle ilgili. E, böyle aslında e, doğru düşünmüşüm. Tek parça halinde değil de böyle kare kare yapmak <laughs> ancak olacakmış. Hatta daha güzel bir yöntem de buldum yapıştırma e, bazı olamadığı yerlerde. Şöyle zımba teliyle kenardan tutturuyorsunuz. Gayet pratik. Şimdi şu orta kısımlarda siyah görünenlerden borulara geçecek. Onları açtım. Ee, şurada bir kapak var. Ee, onu yapıştırdım, zımbaladım. O kapak çıkacak sonra biliyorsunuz ileride. İşte burada ne var? Ee, burada da yine aynı şekilde orta kısımdaki, yani şuradaki e, boruların geçeceği kısmı, döneceği kısmı daha doğrusu açtım. Evet, sonunda şu tekerlerin üzerindeki bölümü hariç izolasyon işi bitti. Ee, şimdi ne yapacağız? Geçici şey koydum. Bunun üzerine yürüyüp e, alttaki cam yüne zarar vermeyeceğim.
Cam yünü işlerinden sonra sıra geldi yerden ısıtma borularının döşenmesi işine.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bu sehpayı getirdim. Daha doğrusu tabure, bar taburesi diye geçiyor bu. Üstündeki oturma yerini söktüm. Şimdi bizim şu e, şeyin, boruların bir şeyin etrafına dönmesi lazım. E, yoksa kıvrım kıvrım olur. Yani dönerek e, bunu sürmeniz gerekiyor. Bu, e, buraları montaj yaparken, sürerken. O yüzden böyle bir sistem deneyeceğim şimdi. Bakalım tutarsa e, süper. Tutmazsa artık başka bir yönteme bakacağız. Evet, boru döşeme şimdi başlıyorum. Fiilen başladık. Evet, şimdi bu boruların buraya döşenmesi esnasında ortaya çıktı.
Ee, gerçekten bazı şeyler yaptıkça ortaya çıkıyor. Çünkü ilk defa yapıyorum. Öyle bir durum var. Şimdi bu borular bayağı sertmiş. Ee, yani açıklamalarda e, bunun bir oksijen bariyersiz olanı vardı. Onun daha da sert olduğunu e, söyleyince ben bunu aldım. Yani bu bunu işlemesi çok zor. Şöyle çevirmesi. Özellikle şu dönüşlerde. Yani burada o kadar zorlanmadım ama şu şey kısımlarda, tekerlerin olduğu yerde e, bayağı zorlandım. Şöyle e, neydi bunun ismi? Plastik kelepçe ile iki tane bu taraftan, iki tane de bu taraftan zımbata ile bunları sabitledim. Yerlerinden çıkmasınlar diye. E, iş görüyor. E, böyle devam edeceğim. Evet, akşam oldu. Bugünlük bu kadar. E, yarıladım. Yavaş gitti. Acemilik var. E, yani nasıl yapacağını bilememe var. Ama bu e, zımbalama klipslerle, şu plastik e, elektrikçilerin kullandığı kelepçe klipslerle bunu zımbalama tuttu. E, bu iş e, oluyor. Yarın biter diye tahmin ediyorum. Bugünlük bu kadar. Bir an iş bitmeyecek gibi geldi. <laughs> Yani bu zımbalama işi özellikle bayağı uğraştırdı. Normalde bunların e, kendi straforları var. E, o kadar kolay ki bunu yapmak kendi straforları üzerinde. Ama dediğim gibi strafor, o tür bir malzemeyi burada tercih etmedim. Strafor e, yanıcı bir malzeme. E, orada kullanılan strafor çoğunlukla beton içerisinde kaldığı için e, öyle bir risk teşkil etmiyor. Beton içerisinde kaldığı için hava alma şansı yok. Yanıcılığı yok yani. Ama böyle bir ortamda elbette yanıcı olacaktı o malzeme. Neyse bitti. Ee, biraz uğraştırdı. Ee, tek bir noktada bir ufacık bir bükülme oldu. Şeyde, boruda. Şuradan mı geçebilsem? Onu da göstereyim. Onu da şöyle işaretledim. Yeri kolay. Şöyle.
Hafiften bir büküldü burası. Yani orada bir daralma olacak, basınç kaybı olur orada. Sürtünme sebebiyle, daralma sebebiyle. Eğer problem olursa mecburen ileride burayı açıp oraya bir tane artık geçiş ayarlamak gerekecek. Ama şimdilik tek şu köşe tutmalı bir de. Şimdilik bu arka tarafın yerden ısıtma hikayesi tamam. Şimdi kavak kontrolü döşemeye geldi. Öncesinde bir gözden geçirme yapacağım. Nasıl gözden geçirme? E, zemin altında kalan, e, uğraşırken böyle çıkan yerler gibi. Mesela şurası. Şurada bir hava geçişi olur. E, oraları şimdi şeyle, cam ile dolduracağım.
Şimdi de sıra kontrol plaklarının serilmesi işinde.
Böyle izolasyon çıklarına e, küçük bir parça kesip doldurdum şimdi. Onlar bitti. E, sonunda <laughs> kontrol plakları e, sabitlemeye, sermeye başlıyorum. E, bakalım. Sabitlemeyi yaptım. Arkadaki iki sıranı şöyle e, hatta ileride belki buradan bir delmek falan bir şey lazım olursa diye şöyle borularımızın geçtiği yerleri de kırmızı böyle şeyle, noktayla şöyle belirledim. Şu kapak kısmı e, çıkıyor orası. İleride müdahale için e, çıkabilir düşüncesiyle. Biraz oynak oldu ama yapacak bir şey yok. Ben bu zaten kapağın ne olduğunu hiç anlamadım. Aynı hikaye şurada da var. E, bunu da yine aynı şekilde açılır kapanır. Tek parçanı da yapacağım. Evet, yarın geri kalan kısmını yapar bitiririm. Devamında da şu arka bölümü e, yapmayı planlıyorum. Arka bölüm, sonrasında da işte şu duvarlar.
Yerden ısıtma, boruların döşenmesi, izolasyondu, işte kontrplakların sabitlenmesiydi. Bitti. Şu kenarları bugün değil ama artık bugün spor. Hava çok güzel. İzmir muhteşem. Şöyle göstereyim. O kadar güneşli, sıcak bir hava var ki şu an tişörtle duruyorum. Hiç Ocak ayı gibi değil. Evet, şunları dediğim gibi çok küçük bir işi kaldı orada. Bir kartondan kalıp alıp oraya uygun kontraplak keseceğim. Aradaki boşlukları da izolasyon malzemesiyle doldurup zemindeki izolasyon hikayesini bitirmiş olacağım böylelikle. Dediğim gibi sonrasında şu arka tarafa geçeceğim. Ondan sonra da şu duvarlardayız. Ee, vallahi şık oldu ya. Yani e, gerçekten şimdi insan mutlu da oluyor. Ele avuca geldi burada bir şeyler.
Güç bende artık.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.